Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlayalım. Deniz Türkmen Kadınlar Örgütü her zaman hanımların yanındadır. Eskisi, yenisi ve geleceği. Bugün e, hanımların geleceğinde ve eskisinden başladık. İnşallah dört şimdi konuşmacımız var. Biri kadın ve siyaset, biri kadın ve eğitim, biri kadın ve gençlik, o biri de kanun ve kanun, kadın ve kanun. Hanımlarımız eskiden neceydi buralarda ve şimdi nasıldı, gelecekte ne olacak? He, her zaman da bir işleyenin eksiği olur. Sadece e, işleyen değil, milletin de bir eksiği olur, bir e, hatası olur. Ama onun için de bunlar için de çare bulmak. Allah'ın izniyle bugün konuşmacılarımız değerli hanımlardı ve oturanlar da hepsinin fikri açık, fikri e, düşünen. Biz istirik fikirleri düşündürək, beyinleri çabaladaq. Ve bu hanımlar zaten hanım olmasa toplum olmaz. Hanım olmasa toplum eksik kalır. Hanımın eksikliğiyle toplum eksik kalır. Hanımın ilerlemesiyle de toplum ilerler. İnşallah bunları güzel güzel konuşacağız ve e, insanlardan da bize bir güzel e, teşekkür bizim için değil ama bu hanımlar için de bir teşekkür sırrı. Çünkü gelecekte daha ayrı ayrı oturumlarımız var. Yine hanımın ayrı ayrı yönlerini alıp bunları konuşacağız. Hanımlar gelecekte seçim var. Gelecekte dünya kurulu var. Dünya, dünya kurumunda güzel güzel yerlerimiz var. Budur mesele. Onun için Allah'ın izniyle inşallah bugün de geldi hanımlar buradadır. Bakalım ne olur? İnşallah güzel olur.